Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle Minecraft P'de nasıl mod yapabileceğinizi göstereceğim. Minecraft P 0.14.0, gerçi bu değişebilir de 14'lerde bir şey olması gerek. Şimdi öncelikle gerekenler, tabii ki de siz de üzülmüşsünüz. Şimdi burada Block Launcher vardı. Block Launcher çalışmıyor yani. Block Launcher'ı kimi dinliyorum istiyorsunuz? Guillermo diyor, bu bir uygulamadır yani. Çoğu kişinin de izlemiş olduğu gibi modları yapmak isteyip de yapamadığı, onların ayağını kurduğu gibi YouTuber'ların da Block Launcher kuruyorum demesi gibi yalanlardan bıktınız mı? O zaman benim videomu izlemelisiniz. Şimdi ben de Block sizin gibi bir YouTuber'ı izledim. Block Launcher tavsiye ediyorlardı ama işte Block Launcher bir şeye benzemiyordu. Ben de sinirlenmiştim. En son bir mod yapmak için Minecraft'ta bir uygulama indiriyordum. Ondan sonra bir baktım mcpe Master diye bir uygulama çok beğenilmiş. Onu indirdim, mod P diyordu. Çalışmayacağını düşündüm ama bir mod indirdiğim zaman çalıştığını görünce işte o zaman sevindim. <coughs> Gerekli uygulamalar mcpe Master. Bunu Play Store'da indireceksiniz. Yani Play Store'da yazdığınız zaman, yani göstermeme gerek yok yani. Play Store'a mcpe Master yazdığınız zaman yine de siz isterseniz yani bulamazsınız diye bir Play Store'a yazayım. Lan internet açmayı unutmuşum. Lan internet açtım. Şimdi Block Launcher sadece mod yapmayı, mcpe Master şuraya yazayım da. mcpe Master, bakın buraya yazıyorum. Şimdi şuradaki baştaki şu işaret ettiğim bunu indiriyorsunuz. Bir de Minecraft'ın normalini zaten. Onu da bir göstersem mi ki? Neyse bir göstereyim. Benim hep indirdiğim bir site vardır. O da bedava bir sitedir. Buraya Minecraft P 0.14, şöyle siz de görün diye biraz yaklaştırayım. 14.0 APK İndir Android oyun kulübü olacak. Aha, şurada çıktı. Şimdi burada artık bu itini falan gösterecek. Siz bu itini indirmenizi tavsiye ederim. İşte oraya tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz falan filan. Zaten Minecraft indirmeyi bilmeniz yok diyoruz. Minecraft oynuyorsunuz ki yapabilirsiniz. MCP Master'ımıza giriyoruz. Ama MCP Master sadece mod yapmaya da yaramıyor. Buradan haritadan harita yükleyebilirsiniz. Ondan sonra görünümden yani kendi skininizi ayarlayın. Ya buradan ki dokudan texture pack, dünya yaratma kodunu bilmiyorum da. Mod P'den ise buradan Mod P'ye tıklayacaksınız zaten mod yapmak için. Burada işte modlar var. Her gün şunu da söyleyeyim. Her sabah yeni mod çıkar bu uygulamada. Buradan işte indireceksiniz modları. Burada Apply to the Game'e tıklayıp buraya tıklayıp böyle oyuna girebilirsiniz. Ama bu böyle yapmaktansa şöyle yapın. Böyle yapmayın yani. Peki dediniz. Bazı uygulamaları yani bazı modları şu anlık kaldırmak istiyorum. Çünkü tablet çöktü dediniz. Belki diyeceksiniz burada da onu tabii söyleyeyim. Bazı modlar yani şey yoksa çok kötü kasıyor diyeceksiniz. Birkaç mod kaldırmak istiyorum diyeceksiniz. Yani bunun için ilk indireceksiniz modu. Burada indireceksiniz. İçeri aktar diyeceksiniz. Burada tek şunu değiştirmek istiyorsunuz. Buradan tek şunu tıklarsınız. Bunu kapatır, bunu açarsınız falan filan. İçeri aktar dersiniz. Mod B dersiniz. Yani buradan işte bunları indirebilirsiniz. Yani bunları açıp kapatabilirsiniz. Yanlış söyledim de. İlk videomu. Ondan sonra buradaki oyun konsoluna tıklayıp oyunu başlatabilirsiniz. Şimdi ilk olarak benim bir tek şunum var. Play dedim. İsmet Regin'in tek şunu kullanıyorum. İsmet. Şimdi buradan size yeni bir ben new deyip yeni bir şey seçeyim. Adventure diyeyim. Create diyeyim. Mod diyeyim. Yok ya, flat diyeyim. Flat en iyisi. Şimdi burada Şimdi şunu söyleyeyim. Yani bu %100 kesin. Şimdi burada kitaplığa tıklıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz ama ondan sonra at modu, isim etiketi modu. Bir de bunların crafting'de yapılımları var. İşte tabancalar modu. Ben burada tabancalar modunu tanıtmak istiyorum. Mesela buradan size ben buradan aldığınız zaman buraya fire, tabi tablette olduğu için biraz küçük gözüküyor. Telefonda daha iyi gözüküyor da telefonda daha güzel. Bunu aim dediğimiz zaman yakınlaştırmıyor. Yani bir dürbün silahsa, tabi bu telefondan telefon değişir. Aim'e tıkladığınız zaman dürbününü açar ve yakınlaştırır. Bu tablette olmuyor da telefonlarda oluyor. Bazı telefonlarda değil. Bir de buradan siz zoom modunu indirirseniz zoom'a tıkladığınız zaman ayrıyetten bir yakınlaştırma daha ekleyebilirsiniz. Böylece daha etkili olur. Tabi bunları nasıl çalışıyoruz? Fire ateş demektir. Aim de dürbün. Ama diyelim silahın dürbünü yok. Aim'e tıkladığınız zaman sadece yakınlaştıracaktır. Ondan sonra diyelim merminiz var. Bunun şimdi burada kullanım barı var ya. Bunu düzeltmek için bu merminiz olması gerek. Buraya merminiz varsa ama create olduğundan dolayı yapılıyor. Gördüğünüz gibi kullanım barı fullendi. Ve mermimiz de doldu. Böyle kullanılıyor işte bunlar. Daha başka diyeceğim bir şey yok. Ne diyebilirim? O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bay bay işte.